Yargılanamaz.
Programlarında, sabah magazin programlarında insanlar çıkıyor, bir ahkam kesercesine konuşuyor.
Tabii ki yargılanamaz.
Ben annemi işte öldürmesem çıkarım, konuşurum, kendimi anlatırım. Ne münasebet ya? Kimin başına kaç defa gelir bu olay? Bakalım bir insanlar yaşasın da böyle bir olay. O acıyı bir yaşasınlar, o psikolojiye bir bürünsünler de bir de herkesin rahatlıkla kendisini katil zanlı ilan ettiği bir ortamda kendisini ifade, ede, ifade edebilmeye çalışsın. Toplumumuz şu an duvar duvar.
Merve Hanım, söylediklerinizin birçoğuna katılıyorum ama şunu
Sağır ve kör. Şu an toplumda, bakın şu an toplumda, bakın şu an toplumda çok ciddi bir önyargı var.
Bu arada şöyle yapalım Engin.
Ben katıldığım program.
Şimdi Merve, şimdi şöyle şöyle yapalım.
Merve Hanım, çok kısa bir gireceğim araya.
Sesler üst üste biniyor. Engin, sesler sesler üst üste biniyor.
Eee, şimdi şunu bir belir- Ha, şunu bir hemen belirteyim.
Biz şöyle Çınarcık'a Çınarcık'a gelelim. Bir söz alalım. Evin içinde bir soruları soralım. Hani biz yine bu talebi burada canlı yayında da aktarmış olalım. Gelelim sorularımızı soralım.
Bakın benim müvekkilim böyle sorulara cevap vermek zorunda değil. Daha önce Sultan Hanım'ın yaptığı röportajda ben avukat değildim o dönemde.
Tamam.
Bu röportajı Sultan Hanım verirken aslında o dönemki avukat bey e, meslektaşım hani çok böyle konuların içine girme, çok konuşma gibi kendisine yönlendirmeler yapmış. E, kız da kaç defa mikrofonların karşısında konuşuyor ve kendisini ifade edecek. O yüzden de orada bir takım e, detaylar var ve bu yayıncıların yaptığı çok güzel bir şey mi sizce? Ve bu yayıncılar orayı kesip biçtiler, yayınladılar ve defalarca benim müvekkilimi o programa davet ettiler, beni de davet ettiler.
Ha, bi bi biz
Ve ne zaman ki benim müvekkilim de ben de oraya katılmadık, hatta ben ilk önce başka bir televizyon kanalına bağlandım diye maalesef ki o dönüşü yapıp sırf katılmadık diye oradan bir kesit alıp Sultan'ı e, zor durumda bırakacak, Sultan'a ön yargılar dolu oklar çevriltecek e, bir yayın yaptılar ve ben onların bu yayıncılığını kınıyorum.
Evet.
Zaten Sultan Hanım'da da
Merve Hanım, o konuyu da o zaman açmışken o konuyu da soralım. O röportaj çok tartışıldı. Ee, daha sonra kamera arkası görüntüleri yaklaşık yirmi gün sonra yayınlandı. Ee, şimdi birincisi ilk yayınlandığında zaten Hakan Ural yayında hani orada bir müdahale olduğunu söyledi. Bununla ilgili herhangi bir yalanlama gelmedi. yirmi günden sonra iddialar o yönde, işte Hakan Ural'la, e, ara açılınca kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Şimdi o röportajda e, çok net bir şekilde altyazılarla belirtiliyor ki bazı çekinceler var, bazı konulara girilmemesi isteniyor, konuşulmaması isteniyor. Bu konuyu bize açıklar mısınız? Aslında kamuoyunun e- Tabii buyurun.
açıklarım. Onu Sultan ve Tuğyan istemiyor aslında. Diğer meslektaşımız avukat bey diyor ki hani sizin bu konularla ilgili muhatabınız zaten savcılık, genel beyanlarda bulunabilirsiniz, içinizi dökebilirsiniz, suçlanıyorsunuz ya toplum nezdinde. Fakat olayın detaylarına çok girmenize gerek yok. Olayın anına girmenize gerek yok. Zaten ifade olarak verdiğiniz bunları savcılık huzurunda dediği için kız ne zaman ki o oraya girmeye kalksa böyle arkadan uyarılmış konulara girme konulara girme diye. Aslında alakası yok. Çok da rahat anlatılabilecek bir şeyken Kendisi bu anlamda yönlendiriyor. Ve dolayısıyla
Ama işte bu sizce yanlış değil mi? Belki de orada Sultan Hanım hani o an bir şey söyleyecek, belki hatırlayacak.
bu sultanın sorumluluğunda olan bir şey değil. Sultanın başına kaç defa böyle bir olay gelmiş, kaç defa böyle yalan yanlış şeylerle suçlanmış. Çok sevdiği Gül anne diye e, hitap ettiği bir insan aşağıda kanlar içerisinde. Bu çok travmatik bir olay. Bakın çok büyük bir acı.
Muhakkak.
Toplumun gözden kaçırdığı şey burası. Ve bunun üzerine dosyada e, hiçbir taraf değilken, sadece tanık olarak yani tarafken, e, Tuğyan zaten müştekiyken sadece toplum onlara şüpheli gözüyle baktığı için bu röportaj sırasında burası böyle cımbızla çekilmiş ve o kadar kötüler ki bunlar e, neden bugüne kadar çağır, yani o programların ısrarla çağırıyordu ya bu insanlar.
Hı hı.
E, o güne kadar bundan bahsedilmedi de sadece katılmamaları konusunda artık net duruş sergiledikten sonra müvekkilleri böyle bir şey yapıldı. Burası da oldukça kötü niyetli. Bunlar gazetecilik, yayıncılık ilkelerine, ödevlerine çok uygun bir şey mi?
Biz
Konuyu saptırmak
Ya şöyle bir şöyle bir durum var Merve Hanım.
biz şahsen üstümüze alınmıyoruz Merve Hanım bu konuyu.
E, e, Engin bir saniye. Engin bir saniye. Şöyle bir durum var Merve Hanım.
gereğini
Şimdi olayı hayır şöyle bir saniye. Merve Hanım sürekli sizi dinliyoruz bir saniye.
Evet.
Ee, şöyle bir durum var ortada. Yani e, ilk Çiğdem Hanım sabah programına konuk oluyor. Hakan Ural'a ya da T V sekizde herhangi birine. Sonra ardından başka bir sabah programına konuk oluyor. Sabahın köründe oğlu bir açıklama yapıyor kamuoyuna. Sonrasında oğlunun bir açıklaması var, e, ifadesi var pardon. Anadolu Ajansı'nda siz de okuyabilirsiniz. Diyor ki annem camı açtığı sırada düşmüş olabilir diyor. Ardından kızı, kızının ifadesi var Tuğyan Hanım'ın. Tuğyan Hanım diyor ki annem açık olan camdan düştü. Şimdi bakın bütün verileri önümüze koyduğumuzda bu bir şüpheli ölüm. Siz bir avukatsınız. Siz yüksekten düşme, önünüze bir vaka geldiğinde siz ne yaparsınız? Onu şüpheli görürsünüz zaten Merve Hanım. Buradaki şüpheleri tabii ki de basın soracak. Yani siz bir basın yasağı tabii ki de talep edebilirsiniz.
Ben dosyanın avukatıyım, avukat. Avukat savunma makamıdır.
Biz de, biz de kamuoyu adına soru soruyoruz size Merve Hanım.
Biri olarak
Biz de kamuoyu adına soru soruyoruz size.
bakın bu konularla ilgili araştırmaları yapacak olan, ortada bir şüpheli ölüm varsa bu konuda delilleri toplayacak olan, delilleri topladıktan sonra değerlendirip takdir edip bir karara varacak olan savcılık makamıdır. Ben savunma makamıyım. Ben burada e, gerekli delilleri ibraz ettim ve bugün bir takım şahıslar hakkında gerekli suç duyurularında da bulundum. Bunlar da kısa bir süre sonra basına mutlaka yansıyacaktır.
Yani bu bu kadar kolay değil. Yani
Merve Hanım, o zaman e, ben e, o bir
ben az önceki sorunuza cevap vermeye devam edeyim mi? Tuğberk'in ilk açıklamasından bahsediyorsunuz. Bu bile ne kadar saptırıldı. Bakın Güllü hanım, hanımefendi toplumda kamuoyuna mal olmuş ve sevilen bir sanatçı değil mi? Şarkıcı. Kendisinin ölümünden <laughs> sonra, vefatından sonra birçok ünlü insanın vefatından sonra olduğu gibi çocuklarından birinin çıkıp bir açıklama yapması kadar normal bir şey olabilir mi ya? Burada bile yok çocuğu özür dilerim, özür dilerim demiş, yok suratında farklı bir mimik varmış, timsah gözyaşları yapıyormuş.
konu o değil Merve Hanım, bir dakika, yanlış anlaşıldı. Konu bu değil. Konu şu. Hani e, Yağız Bey'in orada olmadan e, bir ibare kullanması. Annem camı açmaya çalışırken düştü. Hani orada değil ya. Böyle bir ifade veriliyor. Ardından Sultan Hanım e, ve Tuğyan Hanım'ın ifadeleri, ilk ifadeleri. Dolayısıyla bu üçü birbiriyle hiç örtüşmüyor ya. E, doğal olarak kamuoyunun aklında da soru işaretleri çıkıyor.
Bakın e, Tuğberk Bey zaten olay yerinde yok. Ona bakarsanız e, yine sizin o e, kamuoyunda sormak istediğiniz ya da yaratılan algıda Tuğba, Tuğberk'le Tuğyan'ın arasının çok kötü olduğu, işte Tuğberk'in ablasına, e, Tuğyan'a güvenmediği, e, bu yüzden de aralarının kötü olduğu gibi söylemler de vardı. Ben bunu yayında da söyledim, bağlandım telefon, e, televizyon yayınında da söyledim. Ben bunu duydum, böyle bir şey olmadığını biliyorum ama hemen Tuğberk'i aradım. E, benim de iletişimim iyi olduğu için. Yok ablacığım dedi, böyle bir şey yok. E, ben dedi bu kayıtları ilk izleyenlerden biriyim. Ben ablamın o çığlıklarını gördükten sonra o perişan hallerini e, ben ufacık bir şüphe bile düşünmedim kafamda. E, bu bunu ablamın yapmadığını ben çok iyi biliyorum. Hani ablam böyle şeydir, e, arada atışırlardı, evet annemle tartışırlardı ama ay, ablam bir karıncaya bile zarar verecek bir insan değil diye bana söyledi. Tamam Tuğberk'cim dedi, böyle e, bir takım söylemler var, senin de bilgin olsun. Tamam abla dedi, ben zaten biraz zaman geçtikten sonra içimi dökeceğim. E, ben şu an annemin mezarına gidiyorum, geliyorum, kendimi e, bir takım ibadetlere verdim. Sonrasında gerekli açıklamaları zaten yapacağım dedi. Ama şimdi insanlar şunu bekliyor.
Anladım.
Şu ifadede çelişki var, bu ifadede çelişki var e, diye e, düşünüp benim müvekkillerimin mutlaka basına çıkıp açıklamak zorunluluğu var gibi ama da e, suçlu olduklarına dair izlenim yaratmaya çalışıyor.
Ee, yani o zaman şunu da ben belirteyim de az önce çünkü araya giremedim. Ee, siz dediniz.
Ben böyle bir şahısla adamın yan yana olacağı bir yayında olacak bir insan değilim.
Hayır. Yok yok, biz şu an bekliyoruz.
O şahıs benim muhatabım dahi olamaz. E, bununla ilgili de ben gerekli açıklamaları yaptım.
Merve Hanım, sizi karşı karşıya getirmiyoruz şu anda.
E, bakın onunla ilgili çok kısa, bakın yani benden sonra al, alın, alın beni hiç ilgilendirmiyor.
Ferdi Bey'i sizden sonra alacağız.
Ben e, bu davayı aldıktan sonra size de özet, son kez bu açıklamayı yapayım. Ben bu dosyayı vekil olarak e, üstlendikten sonra dosyayı e, hem aynı gün hem bir gün sonra Bir tehdit aldım ofisimdeki avukat beyin telefonundan ki e, bundan sonra bundan sonra da bir açıklama yaptım.
Hı hı.
Halk T V'di zannediyorum, bir demeç verdim. Dedim ki ben tehdit aldım bu dosyadan sonra. Sadece bu dosyadan sonra olması manidar dedim. Efendim ben orada hiç kimsenin ismini zikretmedim. Ne Ferdi dedim, ne şu ne bu dedim. Ben bunları tanımam bile. Değil bu insanlar benim ya. Bunların adını da ya anmadım ben. Sonra bu beyefendi TikTok, YouTube yayını falan oralarda daha önce boy göstermeyen beyefendi böyle pek bir sevdi oraları. Ee, ki ben hiç izlemiyorum ve bağlanmıyorum. Önceden de böyleydim bu, yani yeni bir şey değil. Çok tarzım değil. Sosyal medyayla çok aram yok bu anlamda. Ee, buralara bağlanıp böyle benim hakkımda bir yargı mensubu, dosyanın bir avukatı hakkında saygısızca, terbiyesizce e, avukat, avukat sen avukatlığını bil. Kendince benim e, özel hayatımdan tutun fiziki özelliklerime kadar e, ya da benim hakkımda bir takım e, iftira dolu cümleler kurdu. Diyor ki bu beyefendi, avukat, avukat diyor, senin e, iş bitireceğim diye müvekkillerinden ne paralar aldığını biliyorum. Bununla alakalı elimde ses kayıtları var. Ben dedim ki bakın Engin Bey, yayına bağlandığım ilk gün ben çok net, çok düz ve dobra bir insanımdır. Kimseden korkmam Allah'tan başka. Hele ki doğru bildiğim hususlar hakkında. Bağlandım Nihat Bey'in programında, dedim ki bu şahıs benim adımı karıştırıyor. Ben e, bu ofisime yapılan tehditle alakalı onun adını asla zikretmediğim halde ve ben bu konuyla ilgili karakola da şikayetçi oldum. Gittim karakolda ifade verdim, delillerimi sundum ve ben oradaki şikayetimde de bu şahsın adını almadım. Bana ne ondan, tanımam etmem. O mu tehdit etti, başkası mı etti, ne bileyim ben. Ben sadece ofisimde bir tehdit aldım, bunu araştırın diye karakola şikayet ettim.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Adını asla anmadım. Gönderebilirim de bu şikayet, şikayet ifademi. İfade verdiğim ifade tutanağını. Sonra bunu neden üzerine alınıyor? Bakın yarası olan gocunur. Ben senin adını mı zikrettim kardeşim? Ne için sen benim adımı zikrediyorsun e, bağlandığın yayınlarda?
Şöyle yapalım mı Merve Hanım?
Bir dakika sözümü kesmezseniz ben cümlemi tamamlayayım.
Ee, tabii bekliyoruz.
Çok fazla da bağlanmıyorum. E, madem siz, sizi, sizi kırmadım Engin Bey.
Teşekkürler.
E, ve bunun akabinde ona dedim ki yayında ve tekrar söylüyorum. Hani Türk milleti üslubumu beğenmemiş ya, ben bu üslubumla da gurur duyuyorum. Ee, ve ben normalde çok da kibar, çok da nezaketli, çok da merhametli bir insanımdır. Ama şahsıma iftira atıldığı yerlerde ya da şahsıma veya müvekkillerime yine iftira atıldığı yerlerde veya saygısızlık yapıldığı vakitte benim sesim evet çok çıkar. Çok çıkar. Bundan sonra da hep çok çıkacaktır. Dedim ki senin elinde benim mesleğimden dem vurup beni itibarsızlaştırmaya çalışıyorsun ya, varsa böyle bir ses kaydı, bunu yayınlamayan şerefsizdir, haysiyetsizdir dedim canlı yayında. Ve ben tekrar diyorum sizin yayınınızda. Böyle bir şey varsa bunu yayınlamazsan şerefsizsin, haysiyetsizsin. Bak net söylüyorum. İsterse de gitsin dava açsın. Söylüyorum, kabul ediyorum. Bak hakaret ediyorum değil mi? Söylüyorum. Çünkü hiç kimse benim mesleğimle alakalı hadsizce ağzına böyle cümleler alamaz, kuramaz.
Ben bugünlere gelmek için çok çalıştım. Tırnaklarımla kazıyarak geldim. Böyle saçma sapan e, yakıştırmalar yaptılar. Pınar B K mıdır nedir bilmiyorum bile, tanımıyorum. Bir akıl hastası insanın e, söylediği cümlelerle ben gülüyorum onlara, biliyor musunuz? Gülüyorum. Toplumun geldiği noktaya gülüyorum. Yorum yapan insanların çoğu kadın. Kadınların haline gülüyorum. Üzülüyorum ben gençlere. Yani e, mesleğini bu kadar aşkla yapan e, ve müvekkilinin bu kadar arkasında duran genç bir kadına bu kadar çirkin söylemleri layık görüp de e, kafadan bir sürü yalanlarla genç bir kadını, yani benim müvekkilimi zan altında bırakarak,
Merve Hanım çok özür dilerim. Yalnız orada ben bir araya gireceğim. Hani isim vermeden e, konuşursak iyi olur. Çünkü bizim yayınımızda başka birisini hedef gösterme gibi bir şey olmasın. E, siz
niye ben hedef gösteriliyorum bütün yayınlarda?
ya en azından bizim yayınımızda öyle bir şeye müsaade etmiyoruz.
Sesim geçiyor. Hayır, hayır, çok da e, çok da pek tabii ki sizin yayın, her yayında siz hatta benimle alakalı da bir şey söylemiştiniz, ben hatırlıyorum. E, ben o gün çok yorgundum, hastaydım ve e, röportaj yapabilecek durumda değildim ve ben size bunu söylediğim halde sanki ben e, Tuğyanların yanındaymışım, Yalova'daymışım, onların evinde kalmışım, bir avukatın müvekkilin evinde kalması hukuka aykırıymış gibi söylemleri siz söylediniz.
Yok, kaldınız demedim. Sağ, Merve Hanım kaldınız demedim.
Bakın siz de beni hedef gösterdiniz. Ben her şeyin farkındayım Engin Bey.
Merve Hanım kal konuştur, yani eğer ses yükselterek e, daha çok e, dinleneceğini düşünüyorsanız ben de yükseltebilirim. Buna gerek yok.
Yükselsin, yükselsin ama hedef göstermek beni her şeyin hedef,
Yok, ben yani gördüğüm terbiye o yönde değil.
Ya şöyle bir şey ya, orada hedef gösterme yok Merve Hanım.
Kusura bakmayın. Ben, Merve Hanım,
Dosyayla ilgili dosyayla ilgili soru cevaplara gidelim.
hedef göster.
Bakın Ferdi Aydın'la ilgili bir sürü şey söylüyorsunuz. Ferdi Aydın'la Ferdi Aydın'a Ferdi Aydın'la yayına çıkmam
Merve Hanım, ben
Bakın bu şahıs benim, bakın
diyorsunuz.
bir saniye.
bu şahıs, bu şahıs bir kere benim muhatabım olamaz. Tamam mı? Bu şahıs benim muhatabım.
Tamam ama o zaman o zaman bu yayında bahsetmezsiniz o zaman.
Tamam, az sonra.
Bir dakika, bu bir dakika benim mesleğimden dem vurarak diyorum ki benimle alakalı böyle ahlaksızca şeyler söyleyip beni hedef gösterebiliyorsa eğer, ben de ona canlı yayında çıkıp böyle namertçe aslanlar gibi dedim ki haydi bakalım açıkla, bunu ifşa etmezsen haysiyetin şerefsizsin dedim.
Ama Merve Hanım şöyle bir şey var. Bakın burada kimseyi savunmuyoruz da siz Ferdi Bey hakkında e, konuşuyorsunuz. Sesim geliyor mu Merve Hanım?
Duyuyorum evet Engin.
Eğer Ferdi Bey hakkında e, bu ibareleri kullanıyorsanız
Daha önce de kullandım, yeni bir şey değil.
işte yüz yüze de kullanmalısınız
Canlı yayında söylediğim şeyler.
Yani Ferdi Bey şu an Ferdi Bey şu an yayını dinliyor zaten.
bence. Yani Ferdi Bey mesela sizinle aynı yayına çıkmayı kabul ediyor. Eğer bu ama işte bu şekilde konuşmak da yanlış olmuyor mu onun olmadığı bir yerde?
Ne münasebet, o kim ki ya ben onunla aynı. Ne münasebet. Bakın, bakın bir dakika.
Yani Ferdi Bey Güllü Hanım'ın patronu efendim.
Adil değilsiniz.
Bakın siz bu dosyada siz bu dosyada müvekkilinizi
Burada adil değilsiniz. Siz burada, siz burada adil değilsiniz.
Merve Hanım lütfen sesimizi yükseltmeyelim. Şu an adiliz çünkü Ferdi Bey'i bekletip size konuşuyoruz.
Hayır, o zaman benim, bakın,
Yani
evet.
e, benim hakkımı kesecekseniz o zaman Ben çıkayım.
Ben kimse söz hakkınızı kesmiyor.
Siz bu insana yeteri kadar söz hakkı tanıdınız.
Sizlerden ricamız şu.
Bakın siz, bakın siz bu insana yeteri kadar söz hakkı tanıdınız. Orada benim adım hakkında bakın e, neyse orada e, söz hakkı yeteri kadar tanındı ve bu insan ve insanlar, başka insanlar da benimle ilgili saygısızca böyle avukat ya da sadece Merve, ben onları sallamıyorum bile, umursamıyorum.
Ferdi Bey bugüne kadar bizim yayınımıza sadece iki kez çıktı. Bilginiz olsun. Hı.
Kimse benim umurumda değil.
Tam umursamıyorsanız o zaman bu konulara girmeye gerek var mı sizce?
Ben, heh, ben hayır, şöyle gerek var, şöyle gerek var. Orada benim mesleğimle alakalı iftira boyutunda ithamlar yaratarak bir itibarsızlaştırma suikasti yapılıyor.
Tamam, bunun yolu hukuktur ama.
Benim bir dakika, ben zaten hukuki başvurularımı yaptım. Benim yine mesleğimden dem vurarak eski müvekkillerim yok, katil seviciymişim, katillerin avukatı, avukatlığını yapmış. E, dolayısıyla burada da bunlar katilmiş de özellikle beni o yüzden bulmuşlar. Yazıklar olsun diyorum. Toplumda bir hukuk bilinci yok, hukuk algısı yok. E, ben insanları biraz hukuk kitabı, hukuk nasıl var olmuş, hukuk neden var, hukuk felsefesi okumaya davet ediyorum. E, bu tip insanların yaptığı yorumlar hukuk cahillerinin yaptığı yorumlardır. Ben bunları kale almıyorum ama mesleğimle alakalı ithamların olduğu yerde tabii ki cevap, cevap hakkım olduğu için bunu söylüyorum.
Tamamdır. Biz de bu cevap hakkını size verdiğimizi düşünüyoruz.
E, ben böyle bir şahsiyetle de böyle bir şahsiyetle de e, karşı karşı karşıya değil, yan yana da adımın bile yan yana gözükmesi benim bana hakaret olur.
E,
Dolayısıyla ben e, bana söz hakkı tanıdığınız için teşekkür ederim Engin Bey.
biz de teşekkür ediyoruz.
Ben sizi kırmadım. Daha önce de çok nezaketli yaklaştınız.
Evet.
Sizin nezaketinize güvenerek çok teşekkür ediyorum. E, daha sonra tekrar görüşürüz.
Tamam Merve Hanım, e, o zaman ben de hani e, mesleğim gereği bunu belirtmek zorundayım.
İyi yayınlar diliyorum size.
Az sonra hemen sizden sonra Ferdi Bey de yayında olacak.
Nasıl istiyorsanız onu yapabilirsiniz.
Cevap hakkı doğdu.
Ne isterseniz onu yapabilirsiniz.
E, siz de eğer takip ederseniz ve tekrar cevap hakkınızı kullanmak isterseniz ulaşabilirsiniz.
İnanın ben takip dahi etmiyorum. Çünkü insanlar bana bazen bu videoları gönderiyorlar falan. Benim ne TikTok hesabım var, ne YouTube, ne X'im var ama o X odalarına, ne X odalarına girerim. Ben buraları takip dahi etmiyorum ama beni çok seven ve tanıyan yakın çevremden insanlar var.
Hı hı.
Artık onlar dayanamıyorlar. Merve baksana şunu demiş, bunu demiş, buna haddini bildirmen lazım tarzı. Ama bu horoz dövüşüne döndü. Ben burayla da ilgilenmiyorum şu saatten sonra. Ben dosyama odaklandım.
Tamam.
Ben bu dosyada müşteki avukatıyım. E, müvekkilimin tabii ki haklı olduğuna inanıyorum ve bunu avukat olarak ifade etmekte tabii ki bir beis görmüyorum. Dosyada da beklenen iki önemli delil olduğunu söylüyorum. Ben de kendimce bu delille ilgili bir takım analizler yaptırdım ve son sesin Güllü Hanım'a ait olduğuna eminim. Bunun aksini söyleyenler de var. E, ve TÜBİTAK'tan rapor geldikten sonra zaten onlar bence fazlaca utanacaklardır. Bu yüzden de dosyama bu kadar güveniyorum, asıldım ve e, müvekkilimi sonuna kadar savunacağım. Onun dışında hukuk cahili kimselerin söylediği hiçbir şey de umurumda değil.
Teşekkürler.
E, İtham olduğu için bunlara cevaben bunları açıkladım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese de iyi yayınlar diliyorum.
Rica ediyorum. Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Ee, hemen Ferdi Bey'i de alalım. Ferdi Bey, e, duydunuz aslında, özetlemeye geç.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Nasılsınız?
Ee, teşekkür ediyorum. Çok hemen söz vermeden çok kısa bir şey belirteyim. Ee, kendisine dile getiremedim, dinliyordur ama Merve Hanım, e, Ferdi Bey de burada, yanında söyleyeyim.
Tabii.
Daha önce biz iki kez aldık. Bir olaydan hemen bir gün sonra ilk yayını alanlardan biriydik. E, daha sonra da yine Evet, evet.
Tanışmıyoruz da bu arada. Tanışmıyoruz da bu arada. Onu da söyleyeyim.
Yani yüz yüze hiç gelmedik. Bir kere de e, yine aynı şekilde e, karakoldan çıktığımda Çınarcık'ta çok sağ olsun böyle çok yayınımıza bağlanmıştı. Sizin hakkınızda özellikle bizim yayınımızda hiçbir şey söylemedi. E, bir diğer olayda bizim yayınımızda e, sizin o evde kaldığınızı söylediğinizi iddia ettiniz. E, izleyicilerimiz bilir, yayını da açıp izleyebilirsiniz. Ben sadece şunu e, belirttim. Ben aradığımda e, Sultan Hanımların evinde olduğunu söylediler.
Ses gitti ama.
Tuğyan Hanım yanlarındaydı. E, Tuğyan Hanım yanlarındaydı. E, ve e, beraber kahve içiyorlardı. Hoparlöre verildi. O şekilde görüştük. Yani hiçbir şekilde e, kimseye hedef göstermek gibi bir düşüncemiz yok. Olamaz da bu kanalda kesinlikle. E, düştü mü şu anda Ferdi Bey?
Düştü düştü. Ferdi Bey sabahtan aşağıda bekliyor zaten.
Evet.
Ya Merve Hanım öyle bir toz duman yaptı ki yani şey Ferdi
E, heh, geldi Ferdi Bey.
Çok pardon, ses gidiyor, yayın gidiyor.
Bey
Merhaba öncelikle. Ben direkt konuya gireyim, bodozlama gireyim.
Buyurun.
Birincisi Türk kadınlarına gülüyorum dedi. Türk kadınları da sana gülüyor, emin ol. Bir insanın hukuk fakültesi, yani bir insanın dış ticaret okuması ya da hukuk fakültesi okuması ya da tıp fakültesi okuması insanları aşağılaması anlamına gelmez. Sen bir avukatım diye öncelikle Türk kadınlarını aşağılıyorsun. Türk kadınlarına gülüyorum kelimesini sarf ettin. Orayı da videoladım. Sen Türk kadınlarına gülemezsin. Sen de bir Türk kadınısın. Kabul edersin ya da etmezsin. Çocuklar çocuklar diyorsun ama senin çocuklar dediğin kadın benim susturulmam gerektiğiyle alakalı. Buradan Gürcistan'a cinayet için katil bulmaya çalışıyor. Bu bir. İkincisi, senin çocuklar dediğin kadın çok Türk filmi izlediği için zayıflarsa cezaevine girmeyeceğini, hatta yakalama kararı çıkarsa intihar edeceğini herkese anlatıyor. Bu da iki. Çocuk çok zayıflamış. Hangi çocuk çok zayıflamış? Geçen hafta on beş gün önce hap atıp yaşlı bir kadına bıçakla saldıran çocuk mu? E, Tuğyan Hanım mı çok zayıflamış? Kapısının önündeki Türk Telekom kutusunda yasaklı madde satan Tuğyan Hanım mı? Yoksa etrafındaki herkesin, etrafındaki herkesin. Mesela Sultan öyle bir anlatıyor ki çok mübarek, çok güzel. Biz halk olarak çok kötüyüz, Türk kadınları çok cahil. Şimdi size bir şey söylüyorum. Sultan trafik kazası geçirdiğinde arabayı kullanan erkek arkadaşı ne içmişti?
Biliyor musunuz?
Hayır.
Sesiniz gelmiyor. Sizin sesinizi alamıyorum. Benimki geliyor mu?
Şu anda şu anda sesim geliyor mu? Sizin sesinizi alabiliyorum.
Heh, şu an geliyor.
Lütfen siz devam edin.
Sultan Hanım trafik kazası yaptığında arabayı kullanan erkek arkadaşım met kullanıyor arkadaşlar. Met kullanıyor ve yolda kaza yapıyorlar, etti bir. Sultan Hanım'ın bu konulara çok aşikar olmadığını, alışkın olmadığı için konuşturulmaması gerektiğini söylüyorlar. Yani ilk defa çocuğun başına böyle bir şey gelmiş. Sultan Hanım'ın babası cinayetten cezaevine giriyor, bu da iki. Abisi bir cinayetten ve başka bir dosyadan şu anda başka bir ülkede yaşıyor, bu da üç. Sultan Hanım kendi met kullanıyor ve son dönemde satmaya başlıyor. Babasının da ithamları var. Kızı, babası cezaevindeydi, dışarı çıktı.